Brothers Car'dan araç kiraladık yapım işi için sette çalışırken. Aracı 10 Eylül 2023'te teslim ediyoruz. Aralık ayında bize 15 Eylül'ün cezası geliyor benim adıma. Birincisi şu var arkadaşlar. Şirket sahibiyle olan bütün konuşmalarımı, şirket personeliyle olan bütün konuşmalarım kayıt altında. Kendileri diyor ki aracı yapım şirketine kaydetmemiz lazım ki sizin adınıza kaydetmişiz. Bu bir yanlış. İkincisi o tarihte o araç Gold yapımda Kızılcık Şerbeti projesinde polis arabası yapılmış, onlar cezaymış, bunu ödeyeceğiz diyorlar. Ayrıca beni sallıyorlar. Üçüncüsü şirketin sahibine ulaşamadığım halde daha sonra beni arıyor, diyor ki işte diyor ödeteceğim diye 2 güne 3 güne diyor diye beni 2 ay 3 ay, yani 2 ay 3 ay demeyeyim de işte 2 hafta 3 görüşme salladı ki Aralık 12'den beri bu yana konuşuyoruz. Bugün ayın 30'u 30 Ocak. İşte öyle ama zararını karşılarım falan böyle bir konuşmalar falan, tehditvari halledeceğiz demeler. Firmaya dedim ki bana bir yazılı, bu arada bu WhatsApp konuşmasıdır görüntülü. Bu şimdi söyleyeceğim diyalog, onun da ekran görüntüsü video kaydı var. Dedim ki o zaman bana bir tane yazı verin. Bu tarihlerde araç İrfan Yusuf İlter'de değildir. Şahsına kesilmiş ceza tarafımıza kesilmesi gerekmektedir. Bununla ilgili işlemlere başlamışızdır. Kaşeli imzalı tamam dedi, o da gönderilmedi. Bir hafta geçti. Ben de gittim savcılığa şikayet ettim. Akabinde inanmadım yalancılara. Gold Yapım aradım, dedim bir aramışlar size, olayı anlatmışlar. Gold Yapım'dan Serkan Bey'le görüştüm. Bugün. Serkan Bey dedi ki böyle bir aramadan haberimiz yok. Sonra yarım saat önce Serkan Bey beni aradı. O tarihte araç Jüli yapımdaymış dediler. Bak. Bak. Bak Yiğit'ciğim. Sen aracı kime verdiğini bilmiyordun ya. Bana sordun sizin şirket hangi şirket? Çünkü bizim dedin Çağlar dedim mallık yapmış, senin adına kaydetmiş dedim bana. Serkan da bana böyle deyince dedim ki bu Brothers Car yalancı. Araç satımında sahibindendeki ilanlarında da şikayet var. Şikayetvar.com'da. Ben şikayetçi olduğumu duyunca üsluplar değişti. Telefonlar açmadı. Tehditvari konuşuyorlar benimle. Lan ben yasal olarak sizden mi korkacağım? Yasa dışı kiralama mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kabisteki sistemi değiştirmiyorsunuz. Hadi mahkeme hodri meydan. Ben mahkemeye gideceğim, şikayetçi olacağım deyince etekleriniz tutuşuyordu. İşte bunu böyle çözeriz, zararını tanzim ederiz. Ulan 1000 liralık cezayı ödeyemeyen dolandırıcılar. Ne zararımı tanzim et, et. Hadi öde. Cezayı öde.
Bekliyorum. Bunu da Instagram'da koyuyorum ya, şeye koyacağım öne çıkanlara. Sosyal medya karalama kampanyasıymış. Ulan size teslim ettiğim aracın cezası hala bana geliyor. Kim kimi karalıyor? Karalama mı? Siz beni arayıp demediniz mi? Gold yapımla konuştuk. Gold yapımdan kimse seni tanımıyor. İşte Gold yapıma olayı söyledik. Gold yapım cezayı ödeyecek. Oğlum ticari ahlaksızlık lan bu. Bu dolandırıcılık. Gold'u aramamışsınız. Gold'dan kimsenin haberi yok olaydan. Polis arabası yapıldı. İşte olay Kızılcık Şerbeti'nde. İlker Bey, Yiğit Bey, Hodri Meydan. Adalet önünde bu konuşma kayıtlarınızın kayıtları dinlendiği zaman mahkemede nasıl kıvıracaksınız? Hodri meydan. Herkes cezasını çekecek. Kimse yasa dışı kiralama yapmayacak. Devletin verdiği kurallara uyacak. O kabis sistemini düzgün kullanacak. Benim aklıma iki soru geliyor. Kabis sistemini bir insan niye düzgün kullanmaz? Niye aracı aldığı zaman kayıttan düşülmez? Siz yasa dışı aranması olan insanlara kiralama yaparsanız o araçta birinde gözükmesi gerekirse öncekini çıkartmazsınız diye düşünürüm ben. Şimdi devlet, yasa ne derse o olacak. Kim haklıysa diğerinden tazminatını alacak.